Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar solo squad, yani one man squad'ız. Ama arkadaşlar kayıda basmayı unutuyoruz.
Oh no.
Böyle bir saçmalık olabilir mi ya?
Olamaz.
Arkadaşlar adamlar beni öldürdü. Dedik neyse uçaktayız, bir bakayım dedim. Harbiden kayıt açmamışım. Çok da güzel böyle maç dönecek gibi hissettim. O yüzden dedim hemen gireyim. Daha bir hakkımız daha var arkadaşlar. İndiğimiz yerde 6 kill aldık ama yıkıldık. Tabii çok değil. Ayaktayız yine arkadaşlar. Hani beni bitiremezler kardeş. Bu maçta elimden geleni yapacağım.
Bütün bunları yaparken destek olabilirsin.
Ersin Yekin'e.
Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Hala atmadığınız bir like varsa ve takip etmediyseniz bunları yapabilirsiniz şimdiden. Böyle ilerleyip yargı dağıtacağız arkadaşlar bu maç. 6 kill'i aldık da başta, sonra yıkıldık ya. Ah be. Şöyle yallah. Evet, Pochinki taraflarına geldik. Buralarda bir şeyler yaşanmaz mı peki? Kardeş. Zekil çıkmaz mı buradan? Araç var. Araç var. O da iyi. Şöyle. Bir dakika. Arkadaşlar. Bir ilerleyelim bakalım. Aha! Bir dakika. Ses var. Çok güzel. Geldim geldim. Geldim, bekleyin. Güzel, araç dolu burası. Çok güzel, çok güzel. İstediğim kadar araç var arkadaşlar. Yani burada bir sıkıntı yaşayabileceğimizi zannetmiyorum. Aha, vuruyorlar. Biri burada. Kardeşim. Neredesin? Aha. Bak elimde MK varken öyle çıkmaman lazım ama bak. Allah, takım arkadaşı geliyor. Biraz yedi. Şunu hadi hadi çabuk çabuk çabuk. Allah lan. Tamam. Çok güzel. Very nice, very nice. Hiç vallahi sargıyla hiç uğraşmayayım. Bana kit vermeniz lazım. Fulle fulle daha kite gelemedik ha. Tamam. Sonra alırız eşyaları bakayım. Bana göre şeyleri yok gibi ya. Ama UMP'ye çökeriz arkadaşlar. Oo, bir dakika, yukarıda hala adam var. Kilise tarafında. Oraya da geleceğim. Şöyle tak bakayım. Bunu alt buraya. Şimdilik bir beklemede kalın. Diğer lootlar. Sen ya atamadım ya.
Burada mıydı ya? Sanki uzatılmış gördüm mü? Yokmuş, tamam. Hadi bakayım. Kardeşim oraya da geliyorum. Oraya da bir temizlik şart zaten. Çek bakayım. M249 aldık arkadaşlar. Birazcık kulaklara dikkat edebiliriz. Aa. Aa. Tamam arkadaşlar. Sesi tekrardan açın. <laughs> Geri açın. Sesi kısmayın. Ver bakayım. Tamam. 3x. Ha, değiştireyim ya. Sen git. 3x gelebilir mi artık? Demin attım ya. Küstü. Şunu bir bas. Canımız tam full olsun da arkadaşlar. Yukarıda kaç kişi var? Ne oluyor, ne bitiyor? Görelim. Şu an görmeyin beni. Ama şu an MK çok iyi oldu. Bu ne ya? Her yer araç ya. Geliyorum. Bakalım bir. Ya niye böyle yapıyor arkadaşlar? Benim envanterim harbiden sorunlu ha. Ya scope'u çıkarır ya uzatılmış çıkarır. Yani bana challenge yapıyor bence oyun. Ne dersiniz? Challenge değil mi bu ya? Duydum. Alt katta mı alt katta mı onu anlayamadım. Hop. Ne ara geldin? Ay oraya nasıl geldi ki? La, arkada tarıyor. Hayır. Ya bak arkaya bak ya. Kili çalmadı değil mi arkadaşlar o? Çalmamış olsun ya. Evet. Şurada bir... Ah. Oo bir dakika, beni görmediler değil mi? Lan canımı basacaktım. Ya hayır ya. Beni görmediniz ya. Görmemiş olmanız gerekiyor. Bak bakıyor. Ben bir canımı basayım. Tek de ölmeyelim. Arkadaşlar siz falan bunlar işi büyütecekler ha burada. Da yaklaşır mı onu bilemiyorum. Şöyle bir güdümlümüz var kardeşim. Hemen bir tanıştırsak. Hiç fena olmaz. Hadi. Hadi tek de alırsın be. Güzel attığımı düşünüyorum da buraya kadar gelmiş midir ya? Taşa kadar. Sen ya bana bakıyor ufaktan ama hareket etmiyor. Taktik yapmam lazım arkadaşlar. Bunları oradan nasıl çıkaracağım bilmiyorum. Şöyle. Aha. Buggy. Gel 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 gel. Takım arkadaşı herhalde. Bunların sayısı artıyor. En az 3 oldu he. Şöyle sağdan bir baygın alıp ilerlemem gerekiyor ama arkadaşlar taşın arkasından hiç kıpırdamıyorlar ya. Bak. Tamam birini biliyoruz da. Diğerleri nerede? Oo iki kişi.
Ya yavaş yavaş <laughs> geliyorlar ya böyle, bir de geçiyorlar yerlerine. Benden haberin yok herhalde. Ya birinin benden haberi olmadan bir baymam lazım. Çünkü üçü de farklı yerde. Birini oynarken diğer ikisi beni bitirir. Görmedin beni. Beni görmedin. Heh. Heh, dur. Sen niye oraya bomba attın ki? Hop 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 hop. Ya bak ya, M7 mi atıyor oradan o? Çılgın. Oy çok güzel. Çok güzel. Güzel çektik onu ha. Tamam. Arkadaşlar bunlar hiç gözükmüyor. Ben burada var ya arada kalır ölürüm. Yukarı çıkıp bir bakmak istiyorum ya. Araçla böyle bir ufak tefek şekiller yapabiliriz. O şekilde bulalım bunları. Böyle zor. Yoksa bunlar beni kalpten götürür ya. <laughs> Bir yerde takılıyorlar sonra birden bir çıkıyor, ben var ya yok oluyorum ya. Kalben gidiyorum zaten. <laughs> Yok hiç gözükmüyorlar. Göstermiyorlar arkadaşlar. Gidiyormuş gibi yapsam. Onu yerler mi? Gidiyormuş gibi yapsam ne olur? İlla var ya o araç oradan gidecek ya. Onlar kıpırdamayacak bence. Böyle sisimizi alalım atalım. Ah bir dakika. Lan. Saçmalığa bak. Adam aracımı alıp çalacak gözümün önünde ha. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bakalım. Kimse kaldı mı? Yok gibi ya. Aynen. Kimse gözükmüyor. Buradan bence ufaktan ilerleyebiliriz. Çünkü varsa da bir tane taşın arkasında yatıştır arkadaşlar. Bizim işimize de gelmiyor yani o. Hiç durmayalım. Zaman kaybetmeden killeri almaya devam edelim haritadan. Evet. Yakıtımızın bittiği yere bakın arkadaşlar. Yakıtın bittiği yere bak. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Bu arada sona 6 kişi kalmış benim dışımda. Geliyorum. Seni alsak. Yelek alayım. Güdümlü. Bir dakika. Heh. Evet, şuradan bir yukarı doğru bir çıkalım ya. Bakalım neler olacak. Güzel, alandayız. Alan bizim tarafa verdi arkadaşlar. Hallederiz diye düşünüyorum. Bir dayak atabiliriz. Bir dayağımız var. Mermi almayı unuttuk. Helal olsun. İki de paracığım vardı ha. Saçmalığa bak ya. İki paracığım vardı. Bak onu almadık. Kardeşim orada taramaya bir devam etsene. Seni şöyle ben bir alayım oradan. Çekim kili.
Ah. Ah be. Öyle dursaydı çok güzel olurdu da. Bir dakika. Ne oluyor orada? Kardeşim. Hop. Şunu tut bakayım. Ya yapma ya. Vallahi sağ taraf görecek ha bak. Bastın mı canını hadi. Sağ taraf görmeden arkadaşlar almam lazım onu. Çok sıkıntı. Çok sıkıntı. Evden vurulabilirim. Biraz geri yapalım da. Şu kili ama. Hop. Lan bir headshot daha yedin. Kaç tane atayım sana ya? Hadi. Aha. Minnacık gözüküyordu. İğne deliğinden. Hop. Arkadaşlar adama 3 headshot attım. 3 headshot. Sen milyar. Ölmeyecekti ya bugün. Tamam. Hayır hayır hayır. Bak bak bir dakika. O killer bana ait ha. La killim yok zaten. Bir bekleyin. Tamam bayılt uyandır. O şekilde yapalım. Hani bitirme olmasın kardeşim. Uzakta da atan var. Aha. Aa öldü bu. Çok güzel. Nereden atıyor bu? Aa gördüm. Bana bir bakabilir misin be? Ya ne güzel sniper'ım var işte ya. Baksana. Arkadaşlar sniper olunca da var ya, millet bakmıyor bu sefer. Şurada şeyler kaldı mı acaba? En son bayılttı birileri birilerini de. Oranın fight'ı durdu mu bilemiyorum. Şöyle canımızı basalım. Yakın temas modonu arkadaşlar. Lazeri aldık. İse devam edelim. Temiz gibi ya. Şöyle bir sisleyeyim. Oradaki loot'a ihtiyacım var. Ah. Hayda. Adamlar bastı arkadaşlar. Kardeşim. Diğerini de gördüm de. Bunların sayısı var gibi arkadaşlar. Hemen bir bomba müdahalesi ve güdümlü her şey. Tamam, o molotofa ölmezsen buna kesin öl. Ay bakma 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 bakma. Tamam. Buna ölmen lazım artık. Çok güzel. Oy çok iyi çok iyi çok iyi. Tamam, iki baygınımız var. Bir güdümlüye iki baygın. Oh. Ay. Gir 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 içeri gir. Bas bas şunu. Arkadaşlar amel defterim kapanıyordu. Adam arkamdan çıktı ya. Ya orada yer yok ki. Ah bir dakika. Son adamı gördüm. Kardeşim bu fight'ı artık bitiriyorum bu maçı. Demin az daha korkudan ölüyordum.
Headshot man. Güzel arkadaşlar. M24'te bayağı da bir headshot attık ya aldığımızdan beri. Yani bir aldık 4 headshot. Temiz. Bence M24'ü kullandık bu maç ya. Güzel güzel kullandık. Arkadaşlar 18 kill oldu. Videonun ilk kısmı için kusura bakmayın. Dediğim gibi arkadaşlar kayıt almayı o kısımda unutmuş. O yüzden mecburen dedim ki bir deneyeyim, hani girişim yapayım. Belki tutar video çıkar oradan. Denedik. Oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir like'ınızı da hak etmiştir bu video ve abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ban Yekin kalanımız büyüsün bakalım ufaktan. Hadi bakalım. Hoşçakalın. Bay bay.